Herkese selamlar. Bugün sizlere sınırsız +1 fake numara nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. İsterseniz hattınız yoksa WhatsApp'a üye olabilirsiniz. Ya da Instagram'da veya başka bir uygulamada doğrulama alabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz bu sayede. İlk önce videoya başlamadan önce 5 saniyenizi ayırıp kanala abone olup like atmanızı rica ediyorum. Bize çok küçük bir yardım yapabilirsiniz bu sayede. Şimdi aşağıda verdiğim linkten uygulamayı indirip hemen giriyoruz. Girdikten sonra üye ol diyoruz. Burada kendi mailinizle üye olabilirsiniz. Kendi mailinizle üye olabilirsiniz. İsterseniz sallayabilirsiniz. Ben sallayacağım mailimi. Ama fakat mantıklı bir şey sallamanız lazım. Yoksa site kabul etmiyor. Şimdi ne sallayalım? Mesela şöyle bir şey sallayabiliriz. Sonra şifre hiç önemli değil. Şifre direkt sallayın. Hemen devam ediyoruz. Eğer böyle bir tane soruna karşılaşırsanız yapacağınız şey buradan burayı kapatmak. Tekrar gelip uygulamaya giriyoruz. Devam et diyoruz. Sonra hemen başka bir tane mail deniyoruz. Şifreyi yine sallıyoruz. Devam et dedik. Evet, şimdi mailimizi yaptık. Devam ediyoruz. Bunları hemen geçtik. Şimdi isterseniz 850'li, isterseniz 740'lı numaralar alabilirsiniz. Fakat en kolayı 937'li numara. Bu yüzden bu numarayı alacağım. Numaralar geliyor. Arkadaşlar 937 numaralı numara yokmuş. Bu yüzden 567'li bir tane numara verdim. Hemen değiştirelim. Tekrar deneyelim. Evet, şimdi numaraları verdi. Bir tanesini seçelim. Hemen tekrardan devam ediyoruz. Şimdi isterseniz kendi WhatsApp'ınıza kurabilirsiniz. Benim WhatsApp'ımda kendi numaram olduğu için ben buradan Parallel Space'i indiriyorum ve bu sayede WhatsApp'ı kullanıyorum. Güncelleyebilirim fakat telefonumda pek bir alan yok. Bu yüzden ilk önce bunu indiriyoruz. Bundan sonra bunu indirdikten sonra 64 biti de indirmeniz lazım uygulamanın düzenli bir şekilde çalışabilmesi için. İsterseniz kendi WhatsApp uygulamasından da yapabilirsiniz. Şimdi ben zaten indirdiğim için hemen devam ediyorum. Bunları kabul ediyorum. Devam. Bunları izin veriyoruz. Şimdi hazırlanıyor Parallel Space. Bekledik. Geldi. Başlat diyoruz. Şimdi uygulamayı klonlayacağız. Bize hepsini gösteriyor. Biz sadece WhatsApp'ı seçelim. Devam edelim. Ben istemiyorum pek. Onun için reddediyorum. Devam edelim. Hemen kabul edelim.
Dediğim gibi hemen aşağıdan 1-2 saniye abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi hemen devam ediyoruz. Şimdi uygulamaya giriyoruz. Bize bir tane reklam verdi. Devam et diyoruz. Şimdi burada ilk önce alan kodunu +1 yapmamız lazım. Amerikan numarası olduğu için. Şimdi buraya numaramızı giriyoruz. Tamam, girdik numaramızı. 33 83 devam diyoruz. Bazen seçtiğiniz numara bu şekilde kullanılmıyor olabilir. Bu yüzden hemen tekrardan TextNow'a geliyoruz. Buradan çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi burada yine başka bir tane mail sallıyoruz. Lan. Lan. Evet, devam ettik. Şimdi şifremizi salladık. Evet, hesabımızı oluşturduk. Evet, tekrardan numaramızı yapıyoruz. Numaralar geldi. Birini seçtik. Tekrar hemen devam ettik. Numaramızı tekrardan giriyoruz. Evet. Bu da olmadı videonun şansına galiba. Hemen başka bir tane numara çekelim. Videoda kesinlikle kurgu yoktur gördüğünüz gibi. Hepsi gerçek. Gerçek kurgu olsa niye 10. defa deneyeyim ama. Ne yapsak? Hemen biz ev ürünlerinden devam edelim. Yine tekrardan sallayalım. Birisi bunu almış. Bu var mı? Devam. Tekrardan devam edelim. Umarım bu sefer bir tane numara alabiliriz. Evet, başka bir tane numarayı daha çektik. Bakalım şimdi numaramız ne durumda? 38 28 doğru mu yazdım? Evet. Bakalım. Evet, şimdi numaramız doğru çıktı. O tamam diyoruz. Şimdi bize mail atacak. Pardon, SMS atacak. Hemen tekrar uygulamaya geliyoruz. Bekleyelim. Arkadaşlar biraz bir dakika arasında geliyor mailler, SMS'ler. Bu yüzden ben durdurayım, geleyim hemen.
Herkese merhaba, tekrardan geldim. Gördüğünüz numarayı tekrardan giriş yaptım. Gördüğüm kadarıyla başka birisi daha kullanıyormuş. Hemen videoyu kapattıktan sonra hemen geri çıkış yapacağım. Şöyle numarayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen girdiğim numara. Doğrulama kodu geldi. Girdim ve hemen beni buraya attı. Baktığımızda bayağı bir arkadaş grubu da kayıtlıymış. Hemen rahatsızlık vermeden hemen geri çıkış yapacağım. Siz de belki böyle bir şey karşılaşabilirsiniz. Sahibine haksızlık olmasın. Hemen geri çıkartırsanız sevinirim. Ben de hemen geri çıkacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Başka istediğiniz bir video tarzı, başka yapamadığınız, yapmak istediğiniz bir tane video varsa söyleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere tekrardan. Kartlarda nasıl maç izleyebileceğinizi ücretsiz bir şekilde veya Arap uygulaması metodunu koydum. İsterseniz onlara bir bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.